Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kimya deneyi yapacağız. Bir tane yanık bir mum gerekiyor. Bir tane tabağın içine su gerekiyor. Onun içine yüzmesi lazım ama. Bir tane kavanoz ve kolonya. Kolonyanın içine, kavanozun içine kolonya koymak lazım. Hemen yapıyorum deneyi. Baba bir yanlışlık oldu. Sen yapsana, ben seni çekeyim.
Çek bakalım. Sen buraya çek.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz alttan abone olup like atıp ve abone olduktan sonra zil tuşu çıkıyor. İşte onu açın. Zil tuşunu açmak videolardan haberdar olmak demek. Yani video yüklendiği anda bildirim geliyor. O zaman görüşürüz.